Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yanımızda Ioniq altı Advance paketimizle beraberiz ve aracımızın anahtarı elimizde. Bugün güzel bir şekilde bu aracı inceleyeceğiz. Yaklaşık dört gündür benimle beraber ve dört günün sonunda bu araçla güzel vakitler geçirdik. Aynı şekilde Ioniq beşin de videosunu çekmiştik. Kanalda incelemesi var. Hemen şuradaki kartlardan Ioniq beşi de izleyebilirsiniz. Şimdi aracımıza gelecek olursak elli üç kilovatlık bir bataryamız bulunuyor araçta ve yüzde onluk Ö T V dilimine giriyor. Şimdi aracın dış tasarımına bakacak olursak ön tarafta en beğendiğim özelliklerden bir tanesi açılabilir hava kapakçıkları bulunuyor. Şuradaki bölme aracın bazı prosesleri sonucunda açılıp kapanabiliyor. Bu proseslerde nedir? Örnek veriyorum, soğuk koşullardayız ve aracın bataryası gerçekten de çok soğuk. Burada verimi artırmak için kapakçık kapanıyor. Ya da tam tersi, aracın bataryası çok ısındı. Bu zaman da açmaya başlıyor ve bunu sürekli olarak kendisi ayarlıyor. Bu çok hoşuma gidiyor ve dışarıdan da bakıldığında çok güzel bir hava veriyor. Ayrıca ön tarafta aktif hava girişlerimiz bulunuyor. Sağ ve sol tarafta iki tanesi de bulunuyor. Plakamız özel. Serdar abiye buradan selamlar. Özellikle seçiyor büyük ihtimalle. Ioniq beş N videomuz da var bu arada. Onu da izleyebilirsiniz. Orada da plakamız neydi? otuz dört N beş bindi galiba. Aynen öyle bir plaka vardı. Abi özel plakalar çok pahalandı vallahi bak. Ön tarafa geldiğimizde logomuz arkadaşlar direkt ön tampona entegre olarak geliyor. Müthiş bir far tasarımımız var. Yani ben bu far tasarımını beğeniyorum. Full L E D sistem olarak geliyor bu far tasarımı. Burada güzel bir şey, ön park sensörümüz var ama ön kameramız bulunmuyor. Güzel bir şey ne var? Ona geliyorum. Aracı şu şekilde baktığında bir cadde <laughs> vibe'ı veriyor.
Çok güzel görünüyor. Çok spor, çok şık.
Çok spor gözüküyor ya. Şöyle bir şey söyleyeyim ama. Şimdi burada devasa bir cam var ama içeride aslında gördüğünüz kısım bu kadar büyük değil. Hani bunun üçte ikisi kadar falan bir açılan kısım var içeride gördüğünüz ama dışarıda o kadar sportif gözüküyor ki. Yani beni çok cezbediyor. Buradaki görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor. Araçta adaptif hız sabitlememiz bulunuyor. Yani yarı otonom sürüşümüz bulunuyor. Hemen şu ön taraftaki kameralardan bunu görebiliyorsunuz. Araçta yine Ioniq beşte olduğu gibi kare ledlerin çokça olduğu bir yerdeyiz. Yan aynalardaki sinyallerimizi de yine aynı şekilde bu kareleri görebiliyoruz. Jantlarımıza bakacak olursak iki yüz yirmi beş elli beş on sekizlik bir e, lastik ölçümüz var. on sekiz inç jantla beraber geliyor. Bu araca tam uymuş bence. Elektrikli olduğu için de gerçekten görünüm biraz daha e, dolu. Yani aerodinamiği etki etmesi için. Sadece bir güzelliği var. Benim için bu güzel bir şey. Kapak değil. Elmas kesim alaşım jantlar bunlar. Ve şurası gördüğünüz bazı markalarda ve farklı modellerde şu kısımlar kapak olabiliyor. Ama burada kapak değil, tamamen alaşım jant olarak gelmiş. Elmas kesimden dolayı o şekilde gözüküyor. Kapı kollarımız otomatik. Hemen şekilde kapattığım anda kendisi gidiyor. Açtığım anda tekrar geri geliyor. Bu da güzel. Şey güzel çünkü neden biliyor musun? Elimi atıp şu şekilde basıp açmak zorunda kalmak istemiyorum ben. Ben arabaya yaklaştığımda şu şekilde direkt açayım. Çünkü örnek veriyorum, benim de poşetler var. Tamam mı? Tek kullanabileceğim ne var? Serçe parmağım var. Geldim. Bak açık. Serçe parmağımla açtım. Binebildim. Ya da aynı şeyi arka kapıya, aynı şeyi bagaja da yapabiliyorum. Bunlar güzel şeyler. Şimdi arabanın bu arada içine gelmiyorum. İçini hemen birazdan göstereceğim. İçi gerçekten çok güzel. Dikkatinizi çekecektir diye düşünüyorum. Bir güzelliğimiz daha ne var?
Arkası çok güzel ya.
Değil mi?
Spoilerlar falan filan.
Ya beğenmeyen var. Onu söyleyeyim.
Ama artık şey, ya sev ya nefret et tasarımı olduğu için ortası yok maalesef.
Evet. Bir tık öyle de ben çok beğeniyorum. O eski Porsche dokuz yüz on birlere benziyor ya. Yani buraya da fotoğrafını koyalım. Ya şu tasarım, şu spoiler çok hoş. Yine burada da kare ledlerimiz bulunuyor. Arka tarafa baktığımızda stoplarımızın tamamı. Yani bildiğin Minecraft gibi. Arabayı yapmışlar gibi. Bagajımızın tuşu çok güzel. Tık. Buradan açabiliyorsun. Güzel konumlanmış bence. Çünkü tamponun altında değil, şuradan elimizi araya atmıyoruz. Herhangi bir kirlenme durumumuz olmayacak. Şuraya bastığımızda açılması güzel. Hemen kameramız da burada bulunuyor. Kameramızda fıskiye yok ama aracın aerodinamisi gereği zaten arka tarafta çok fazla kir toplanmıyor. Bu sebeple yine aynı şekilde arka tarafta sileceğimiz de bulunmuyor. Onlara mesela çok soruluyor. Güzel detaylar verdim ha bak. Çok kullanıcı deneyimi detaylar vermeye başladım şu an. Ee, arka tarafta bak ne var? Bak bu da güzel ya. Bu tasarım olarak benim çok hoşuma gidiyor bu araba ya.
Son zamanlarda bu Ioniq beş de böyle ya. Çok güzel tasarımlar var. Etkileyici.
Neden açtı? Bagaja yaklaştığında eller cepte, ayakla yapılmıyor bunda. Direkt yaklaştığında kendi kendine açılmaya başlıyor.
Gelir hepsi.
Bizi de öyle zannetti büyük ihtimalle. Ya şuradaki arka tampon difüzör tasarımı da inanılmaz güzel. Benim çok hoşuma gidiyor ya. Ama bak burada yalancı hava girişlerimiz var. Onu söyleyeyim. Bunlar yalancı. Bu gerçek değil. Öndeki gerçek ama. Şimdi bagajımız açılmışken bagajdan şöyle bir şeyler bahsetmek istiyorum. Şuradaki halı kaplamamız tamamen gelmiş. Bu çok güzel duruyor. Şimdi arka bagaja geldiğimizde bagajımızın hacmi dört yüz bir litre. Bu araç D segment bir araç. dört yüz bir litre D segmente göre biraz ufak kalıyor. Onu söyleyebilirim. Hemen bak şu taraflarda e, aracın sigorta ve farlarına erişebiliyorsunuz. Hemen şurada aşağıya aldığımızda birazcık sallandı. Biraz yumuşak bir malzeme. Alt tarafta bir separatörümüz var. Buraya kablolarımızı koyabilmişiz. Bir de lastik tamir kiti konulmuş. Basayım mı? Hmm. Bayağı şey gibi kokuyor. Bu yalıtım malzemesi olarak sünger bir şey sıkıyorlar ya, sonra o şişiyor. Aynı onun gibi kokuyor. Büyük ihtimalle de çalışma mantığı zaten, ya zaten çalışma mantığı aynı da malzemesi de benziyor büyük ihtimalle.
Şey diyor, bunu kullanınca lastik bile tamir edilmiyor diyorlar.
Evet evet öyle diyorlar. Ya da tamir ettiriliyor ama lastikçi uğraşmıyor. Caz cuz yapıyormuş. Sevmiyormuş. Çok uğraştırıyor çünkü orayı tekrar kazıyarak temizlemesi gerekiyor. Tertemiz yapması gerekiyor. Hangi lastikçi Türkiye'de onunla uğraşacak işte. Alt tarafı bu şekilde kapattım. Burada bir bölmemiz bulunmuyor. Orada akü kısmı var galiba. Şunu tam kapatalım. Güzel gözüksün. Şimdi arka koltuklarda nasıl yatırıyoruz? Hemen onu göstereyim. Arka taraftan eğer ki uzun yüklemeler yapacaksak şuradaki pull tuşundan, pull butonundan çektiğimiz zaman arka bagajın kilitleri açılıyor. Ufak bir ittirmeyle o da yatmaya başlıyor. Bagajımızın yükleme alanı biraz az. Onu da dikkat çekmek isterim. Şimdi burada bir güzellik, hoşuma giden bir şey var. Şarj ederken şimdi elektrikli araba. İnsan hoşuna gidiyor. Her şey böyle otomatik olmasını istiyorsun. Kapılarımızı açtık. Bak şimdi. Aynı şekilde. Bu güzel bir şey.
Ben bunu az önce elimle kapattım.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bu benim çok hoşuma gidiyor mesela. Ya her şeyin bu şekilde elektrikli olması ben seviyorum. Şurada işte D C portumuz var. Kaç K W hız aldığını, menzilini, her şeyini sürüşte arkadaşlar size daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim ben. Bak benim de bir elle kapatasım geldi, fark ettin mi?
Ama çok kamera gözükmüyor.
Bilmiyorum kamerada çıktı mı da.
Çok gördük bunu son zamanlarda markalarda.
Evet, açılması elektrikli ama kapanması yine elle olan falan var. Böyle çok farklı <laughs> regülasyonlar var diyebilirim. Ha bir de bu araçta bu arada yükleme alanları bitmiyor. Şimdi ön tarafta bir frankımız var. Frankı size göstereyim. Bu araç da sürekli kilitliyor ya. He, çok güvenlikli.
Ama sunroof paso açık.
<laughs> Ona kumandaya basılı tuttuğumuzda büyük ihtimalle kapanır. Şimdi deneriz onu. Hatta şu an deneyelim. Şu kaputu bir açalım. Var mı amortisör? Var. Hemen şu sunroof'u deneyelim. Bak iyi, mantıklı bir soru. Bak camları açıyor.
Suyu falan.
Tamam mı? Şimdi aynı şekilde camları kapatalım. Kapatıyor ama sunroof'a o özellik gelmemiş. Ufak bir güncellemeyle çözülür bunlar. Arabada mesela kablosuz CarPlay de yok. Aynı şekilde onu da büyük ihtimalle yazılımla çözerler. Aynısını başka videolarda da söylemişim, yine anlatacağım. Batum'da Kona'yı kullanmıştık. Kona'da da o dönemlerde kablolu CarPlay'di. Sonrasında bir güncellemeyle hemen aynı araçları, hani yeni gelen araçları değil, aynı araçlar hemen kablosuz CarPlay'e dönmüştü. Bunda da aynısı yapılır. kırk beş litrelik bir ön frankımız var. Frankta şu şekilde bir filemiz bulunuyor. Örümcek ağı. Bak burada bir güzelliğimiz var. Dikkat et. Ioniq yazıyor. Yazımız var burada. Ve atıyorum burası kirlendi mi? Ne yapacaksın? <laughs> Aldın. Sirkeledin. Tekrar yerine koyduğunda, dur ters koydum. <laughs> Çok kolay koyuluyor diyecektim, koyamadım. Aynen. Bu şekilde tekrar yerine koyabiliyorsun. Akülerimiz, işte radyatör suyumuz, silecek suyumuz vesaire burada. Silecek suyunun tankının peki kapağının siyah olması. İçinde sileceğimiz suyumuz var ama bu saf su koymuşlar. <laughs> Cam sil yok bunda, bembeyaz. Saner abi, abi bütçeleri artır. <laughs>
Testten biri koymuştur onu ya.
Evet, büyük ihtimalle teste gidenlerden koyulmuşlardır.
Ona rağmen.
Evet, orada sigorta kutumuz bulunuyor. Şimdi sigorta kutusunu da isterseniz açayım. Elektrikli arabada sigorta kutusu var mı yok mu gibi bir düşünceniz olur mu bilmiyorum da. Sigorta kutumuz burada. Şimdi bu arabalarda benim çok hoşuma giden, eski arabalarda da bunlar vardı. Yedek bunda yok ama şey var. Tüm şema burada bulunuyor. Yani sen buraya baktığında buradaki hangi rölenin aslında hangi cihazı kontrol ettiğini buradan görebiliyorsun. Burada bu şekilde bir şemamız bulunuyor. Sigorta kutumuz da yine burada. Bak şu şekilde de tık diye geri kapatabiliyorsun. on numara kapandı. Amortisörlü kaputumuz da var. Şuradaki bu arada fitiller sayesinde de herhangi bir şekilde içeriye kir pas gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Direkt bak burada da iz yapmış zaten.
Yine mi kilitledi kendini?
Galiba anladı kaputu kapattığımı. Sinyal yaktı.
Gözükmedi galiba da.
Ha?
Gözükmedi galiba. Ben çok sendeydin çünkü. Şuradaydım.
Hadi be.
Valla.
Abi aynısını yapacağım o zaman. Görmeleri lazım. Umarım ama tekrar yapar yani. Bu tarz şeyler bazen tek bir kere denk geliyor ya. Açtık, baktık, geldik, kapattık. İşte bir kere denk geliyor dedim.
Abi bir şey diyeceğim. Şey yapalım. Orayı açıp kapıları kilitleyelim.
Doğru. Deal. Mantıklı. Kapıyı kilitledik. Tamam, şimdi baktık. Kapılarımız kilitli. Hatta bir daha daha kilitledik. Şimdi tekrar kapatıyorum. Evet. Prosesleri aynı yapınca çalışıyormuş. Demek ki bir kerelik değilmiş. Ama biz bir kerelik bazen denk geliyor. Mesela şimdi şu havalandırma ızgarasını bakalım bugün detayda yakalayabilecek miyiz? Acaba görebilirler mi?
Az önce arabayı çekerken açıldı kapandı ama
Niye söylemedim? Videoyu durdurur detay alırdık.
ama yok yok arabayı hareket ettiriyorduk park yeri yanaşırken, hani çekim açısı ayarlarken.
Ciddi misin?
Evet, o ara açtı kapattı.
O zaman ben size bir arka koltuğu şimdi göstereyim. Arka tarafa geldiğimizde ilk bir şey göstereceğim. Arka tarafta emniyet kemerleri bazen zorlayabiliyor. Tak ne yapıyorsun biliyor musun? Hop, burada yuvası var. Oradan göstereyim hadi. <laughs> Geldin emniyet kemeri. Bu şekilde durması da aslında rahatsız etmiyor da. İstersen bu şekilde yuvası var ve yuvasına tık diye takabiliyorsun. Yani bu sayede işte sağa geldi, sola geldi, buraları çizdi gibi bir derdin kalmayacak. Güzel düşünülmüş bir hareket. Şimdi arka tarafta açık söylemek gerekirse salon salamence bir yer var. Diz mesafesi var. Bildiğim burada yaşam alanı bu. Şimdi neden olduğunu söylüyorum. Şuradan biraz soğuk geldi, kapatacağım. <laughs> Neden olduğunu söylüyorum. Ben hep arabayı geride kullanan bir insandım. Yani hala geride kullanıyorum ve benim videolarımdan bilirsiniz beni. Hani bir seksen doksan kilo biriyim. Ben bu kadar geride kullanmama rağmen arka tarafta bu kadar bir yer olması çok ekstra değil mi?
Evet, ben şeyi anlamaya çalışıyorum. Normalde camın bir kısmını hep kapatırdık da camlar mı uzun, ortadaki direk mi uzun onu anlayamadım. Yoksa sen mi ön
Evet, normalde aynen öyle. Bu biraz daha şurada olurdu. Daha da geride olurdu. Ya bir dakika, ben gerçekten böyle mi sürüyorum ya? Bu niye bu kadar burada salon salon acaba? Yok yok, ben böyle sürüyorum. Evet, bu ben. Benim sürüş pozisyonum. Gayet rahatım, müthiş bir şekilde. Ama çok garip arka tarafın bu kadar geniş olması. <laughs> Şurası ekstra bir iki dakika konu şey sohbet konusu oldu bu arada. Ama çok iyi. Yani ekstra bir iyilik var burada. Bunu ben diz mesafesini nasıl ölçeyim ki size? Ben ne anlatarak göstereyim? Hani bir karış diz mesafesi var neredeyse. Bakayım beş parmak, dokuz parmak falan var, anladın mı? Normalde.
Kabin boyu valiz girer mi sanki oraya?
Ha?
Kabin boyu valiz.
Kabin boy valiz yanlamasına bir belki girer.
Değil mi? Öyle bir imkan var.
Tabii tabii.
Yani çanta manta.
Şöyle her türlü girer. Belki diklemesine de girebilir. Şurayı biraz kaldırırsan. Çok iyi ya diz mesafesi, şuraya bak. İnanılmaz rahat. Hani yok ya, burada yatar uyursun. Bu fazla.
Şöyle oturamazsın da bir yere giderken yani. Böyle bir oturuş yok.
Böyle oturamazsın, belim ağrır. Hani ben sadece abartmak için yaptım. Normalde benim oturacağım bir yere giderken bu şekilde olur. Burada da yani herhangi bir şekilde değme imkanım yok. Çok rahatım. <laughs> Ayrıca şaft tünelimiz de bulunmuyor arka tarafta. Ve arka tarafta iki adet tip C portumuz var. Ön tarafta bir adet U S B A. Kolçağın içerisinde de iki adet U S B C portumuz bulunuyor. Yani toplamda beş adet portumuz, bir adet de kablosuz şarjımız, altı kişilik araba.
Çakmaklığımız var bir tane aşağıda.
Bir de çakmaklığımız var. O, hadi onu saymadım ama totalde altı kişiyi rahat bir şekilde şarj edebilirsin. altı telefonluk bir yer bulunuyor burada. Şimdi burada sert plastikler var. Burada yine örümcek ağlarımız bulunuyor. Buraya eşyamızı koyabilmek için filemiz var. Kolçağımızı şu şekilde göstereyim. Arka tarafı burada erişim varmış gibi gözüküyor. Şurada çünkü bir plastik var. Aslında bu plastik tamamen bu buraya geldiğinde yumuşatabilmesi için. Ama arkadan erişimimiz bulunmuyor. Kolçağımız normal bir kolçak. iki adet bardaklık gözü bulunuyor. Ama çok rahat arkası. <laughs> Ne anlatırsam anlatayım konuşan şeye dönecek. Arkası çok rahat arabanın. Şurada da bir adet aydınlatmamız bulunuyor. Kapılara gelecek olursak iki dakika kapılardan bahsedeyim. Bak şimdi hatta senin yanına geleyim mi daha rahat göstereyim. Ambiyans aydınlatma arka koltuklarda da yine devam ediyor. Bak şuradan şu şekilde devam etmiş. Şurası kumaş detay, şurası sert plastik, şurası sert plastik, şurası sert plastik, şurası sert plastik ama şu kapıya baktığında premium hissetmiyor musun?
Öyle farklı bir havası var.
Müthiş duruyor.
Ya araba fiyatına göre çok premium.
Evet, çok inanılmaz premium hissettiriyor. Bir de bak burada bir ekstra göz daha var. Büyük ihtimalle telefonu nereye koyacağını bilmeyenler benim gibi. Sürekli ben oturduğumda şuraya koyarım. Yani anahtar gibi düşün. Telefonu alırım şöyle bacak arama koyarım. Ama burada ver telefonu mesela. Bir de yanlamasına sığdı şu an bu. Yani düşme tehliken de yok. Normalde ben bu şekilde bırakırım buraya ya. Ya da benim telefon sığmaz buraya da atarım ya.
Ama senin telefonu sığmaz buraya yanlamasına.
Burada koyacak çok yerimiz var. Bu güzel bir şey. Aslında burası hoparlör bu arada. Hani onu da söylemiş olayım. Bu arada ambiyanslar sadece burada da değil. Hemen aşağıya gösterelim. Bak. Hoparlörün kısmında şurada da bir adet ambiyansımız daha bulunuyor. Zengin bir araba. Gerçekten zengin bir araba. Arka koltuk, arka kapılara ambiyans koyup o ambiyansı da double yapmak, çiftlemek premium, güzel mantık. Hadi şimdi artık sürüşümüze geçelim diyorum ben. Arkadaşlar yaka değiştirip geldim. Artık Anadolu yakasındayım. Dragos'un önüne çektik Muammer abinin oraya. Buradan bir sahilde turlayalım diyorum. Büyük ihtimalle bir caddeye kadar gideriz. Caddeden sonra geri döneriz gibi bir Düşüncem var. Şimdi, şimdi arkadaşlar Ioniq altının içerisine geldiğimizde zaten ilk olarak Ioniq altı ile gördüğümüz Hyundai Tucson'da devam eden Ioniq beş ile de devamının getirildiği şu dört kare Hyundai'nin artık kendi Hyundai logosunun kalkıp şu şekilde bir logo geldiğini görüyoruz direksiyonda. İki kollu bir direksiyon var. Kesinlikle kullanışı çok rahat. Çok güzel bir direksiyon. Hisli bir direksiyon. Bunu seviyorum. Hemen şu ekran ne diyeceksiniz? Bu ekranda V T L yazımız var. Bu V T L ne? Araçta arka koltuğun altında iki yüz elli wattlık bir ev tipi prizimiz bulunuyor. Mesela ben az önce telefon şarjımı taktım. Hatta bak al göstereyim hemen şuradan. Telefon şarjımı taktım bizzat hızlı oluyor diye. Hemen buradan tak. Yani normal şurada Type-C portları da var ama denemek istedim. Gerçekten de hızlı çalışıyor. Ön tarafta yekpare bir ekranımız bulunuyor. Ambiyans aydınlatması bu arabada çok hasta olduğum bir konu. Yani bu ambiyans aydınlatmasını nasıl anlatabilirim? İçeride o kadar çok modu var ki. Mesela şuradaki modlardan girdiğinizde hemen size e, giriş yerini de göstereceğim. Çünkü birkaç kere girdim ve sürekli değiştirdim. Ayarlara geldik. Buradan mesela aracı seçtik. Sonrasında aydınlatmayı seçtik. Sonrasında ortam aydınlatmasını seçtik. Ve burada renkleri arkadaşlar, şimdi size bahsetmiştim ya, hem kapının şu kısmında yukarıya aydınlatan bir aydınlatma bulunuyor, hem de alt tarafta kapı cebini aydınlatan bir aydınlatma ışığı bulunuyor. Müthiş bir şey. Ve bunu da çift renkli değiştirebiliyorsun. Bak burada da animasyonları var. İstersen yeşil biraz daha açık yeşil, lacivert mavi, mor turuncu, kırmızı turuncu, yeşil sarı, mavi yeşil gibi çift renkli özelliklere büründürebiliyorsun. Turkuaz pembe de varmış bak mesela. Bunları yapabiliyorsun. Eğer istersen yok ya ben çift renk istemiyorum. Hemen burada bak renk seçenekleri iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Toplamda on bir farklı renk buradan seçebiliyoruz. Toplamda altmış dört farklı renk seçebiliyoruz. Şimdi orada olduğuna bakmayın. İstersen buradan oyna. altmış dört farklı rengi de buradan kendine göre seçebilirsin. Aynı şekilde çift renkliyi de kendine göre buradan renk seçerek hemen şuradan ikisinin de rengini özel olarak kendin seçerek güzel bir şekilde ayarlayabiliyorsun. altmış dört çarpı altmış dört kaç yapar? altı, otuz altı, altı, kırk, dört bin doksan altı tane farklı yani araçla opsiyonunuz var. dört bin doksan altı farklı renk seçebiliyorsunuz. Yani anladın mı? Hani çok güzel bir şey. dört kapıda da aynısı gerçekleşiyor ve aynı şekilde şurada da bu ambiyans aydınlatma ön tarafta devam ediyor. Aracı kapatıp açtığınızda bu ambiyans aydınlatmada hani güle güle dermişçesine tekrar şu şekilde bir kayma animasyonu ile birlikte devam ediyor. O da çok güzel gözüküyor. Araçta eleştireceğim en önemli şey arkadaşlar, burada bir U S B A portu var ve ben kablosuz bir şekilde bu ekrana bağlanamıyorum. Kablolu CarPlay var ama kablolu CarPlay'de sadece buradaki U S B A portundan çalışıyor. Yani burada U S B C var iki tane. Arka tarafta iki tane daha U S B C var. Bir adet bildiğiniz priz var ama araç U S B A'dan kablolu şarj alıyor. Birincisi zaten kablosuz şarj olmasını isterdim. İkincisi hadi kablolu olacak. En azından birkaç tane hani hem U S B A'da hem U S B C'de farklı portlarda bunun gerçekleşebilmesini isterdim. Büyük ihtimalle zaten bak şöyle bir şey söyleyeyim. Ioniq beşin de ilk versiyonunun arayüzü bu şekildeydi. Sonradan makyaj geldi.
Ioniq beş makyajlı haliyle çıktı ve arayüzü yine değişti. Büyük ihtimalle de Ioniq altıda da yine bir makyaj operasyonu gelecektir ve ben eminim bu U S B A kalkacak. Yani U S B A portu olabilir ama kablolu CarPlay'de U S B A ile bağlanmak istemiyorum ben. O, o en büyük eleştirim. Ben mesela iki üç boyunca öyle bir kablom olmadığı için mecburen elimde telefonu şu şekilde koyup uğraştım ya. Ben bundan memnun değilim. Kablosuz CarPlay kesinlikle olmalı. Daha önce de anlattığım gibi zaten bunları normalde yapabiliyoruz. Ufak bir güncellemeyle yine de yapılabilir. İki adet bardaklığımız var. Auto hold tuşumuz, cam açma tuşlarımız orta konsolda bulunuyor. Arka camların kilidini buradan ayarlayabiliyoruz. Kapı kilitlerinin açılıp kapanmasını yine buradan ayarlayabiliyoruz ve alt tarafta salon salamanje inanılmaz geniş bir çanta koyabileceğiniz, eşya koyabileceğiniz bir yer bulunuyor. Orta konsol aslında çok kullanışlı yapılmış. Burada E S P kapatma tuşumuz var. E S P'yi kapatabiliyoruz. Araba söylendiğine göre kopartıyormuş. Güzel bir şekilde yan dönebiliyormuşsunuz. Ben bunu yapar mıyım? Ben bu arabanın sahibi de olsam yapmam. Test işini aldım, gene yapmadım. Yapmayacağım da. Hani çünkü her yerde polis var. Pist olsa yaparım bak. Gerçekten pist olsa ceza yemeyeceğimi bilsem, kendi arabam olsa yaparım. Neden? Kendi arabam. Arkadan itişli. Arada keyif almak istiyorum. Gideyim ufaktan yanlaya yanlaya E S P'yi kapatayım, bir arabayla eğleneyim derim. Ama bu araba yüz elli bir beygir gücünde. Yani üç yüz elli Newton metrede bir torku var. Aslında güçlü bir motor ama aman aman güçlü, piste çıkayım, yanlayayım, uçayım, kaçayım diyebileceğiniz bir araç da değil. Aynı zamanda arkadan çeker olduğu için zaten ufak bir yanlayabilirsiniz dedim ama ben bunları çok tavsiye etmiyorum. Çok da yapmanızı tavsiye etmem. Ben yapmadım. Nasıl bir tepki veriyor hiçbir fikrim yok ama aracı virajlarda test ettim. Arkadan işli olduğunu hissediyorsun. Bu doğru. Yani arkadan ufak böyle bir virajın içerisinde ufak hızlanıyorsun ya. Arkası böyle bir selam veriyor ufak ufak. Eğer ki çok az bir dozunu kaçırırsan. Ama şunu söyleyebilirim. Arkası ufak ufak virajda şey diyor sana. Hani bak ben arkadan itişliyimi ufak ufak hissettiriyor aslında. Direksiyonda şu şekilde modlarımız var. Hemen ben de spora almak istemiştim zaten. Şu şekilde spora aldınız. Ufak bir şekilde hemen size hızlanabiliyorsunuz. sıfır yüzümüz sekiz nokta sekiz saniye. İşin gerçeği sıfırdan kalktığınızda sekiz nokta sekiz saniyeden çok çok daha hızlı hissettiriyor. Onu söyleyeyim. Ama ara hızlanmalarda evet okey diyorsun. Ama kalkışta gerçek torku çok iyi bir şekilde hissedebiliyorsun. O insanı çok mutlu ediyor. Menzil konusunda gelecek olursak arkadaşlar, bu aracın ben size W L T P'sini kenara bırakacağım. Onu da söyleyeceğim tabii ama gerçekçi olarak benim kullanım şeklime göre kaç kilometre gideceğinizi hemen söylüyorum. Hemen şunu da söylemiş olayım. Aracı toplamda ben iki yüz yetmiş altı kilometre kullanmışım ve on yedi buçuk K V ortalama tüketimim var. Şimdi bu bir test otomobili olduğu için ara hızlanmalar da yaptık. Sakin de kullandık. Her türlü ortalamayı yakaladık. Trafiğin içinde de gittim. Yani yüz elli yüz altmış süratlerde de gittim. Açık konuşmak gerekiyor. O yüzden de on yedi buçuk bu aerodinamiğe okey. Çünkü iyi kullandığımızı düşünüyorum. Çok yavaş ortamlarda kullanmadık. Çok trafikli ortamlarda kullanmadık açıkçası. Bu araçla benim anladığıma göre uzun yolda on sekiz buçuk civarlarında gezebilirsiniz gibi. Çünkü bu araç Aerodinamik bir araç. Gerçekten de hani mermi formunda bir tasarımı var. Aracın da şarj ettikten sonra da ben İstanbul Kartal'dan çıktım şeye gittim. Bahçelievler'e gittim. Şimdi Bahçelievler'e gittim geldim ve toplamda yüz on beş kilometre yapmışım. Bir de buraya geldik, buradan buraya. Ve benim ortalama tüketimim on yedi K W'ymış. Benim ortalama süre üç saatlik bir yolculuk sürmüş. Yani benim ortalama süretim anladığım kadarıyla kırk falanmış. Yani hem trafikte hem uzun yolda gitmişim. Ara hızlanmalarda yaptım. Yollar boştu. Kuzey Marmara'daydık. O yüzden on yedi falan çok okey. Şimdi aracın da elli üç K W'lık bir batarya kapasitesi var. Ama gerçekçi olarak kaç kilometre gidersin? Bu arabayla sen yüzde yüz şarj ettiğinde İstanbul'dan çıkıp Bolu'ya kadar gidersin. Onu söyleyeyim. Bolu'ya kadar dikkatli bir şekilde kullanırsan gidersin. Yaklaşık Bolu iki yüz elli kilometrelerde olması lazım. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar iki yüz otuz kilometrelik bir yerimiz var. Hadi yedi kilometreye Maltepe'den çıksak, bizim evin oradan geldik desek iki yüz otuz kilometre. İstanbul'dan Bolu'ya gidersiniz ama Bolu'da rampa olduğu için oraya mesela dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama şehir içine gelirseniz, şehir içerisinde bu arabayla ciddi söylüyorum, düzgün kullanırsanız aerodinaminin de etkisiyle beraber rahatlıkla üç yüz elli civarlarında gezersiniz. üç yüz elli, yeri gelir dört yüz bile yapabilirsiniz ama benim rahat rahat bu araçla gezeceğim menzil üç yüz ellidir. Yani her türlü kullanımıma göre İstanbul içerisinde kullanıyorsam ben bu arabayla üç yüz elli kilometre görebilirim. Ama bu şu değil. Gece beşte çıkıp işte karşıya gidip geri gelmek, o zaman yine iki yüz iki yüz elli kilometrelik menziller geçerli olur. Onu baştan söylemiş olayım. Ama şehir içinde şu anki kullanımım gibi gittiğim zaman üç yüz elli kilometreyi rahatlıkla görürüm. Herhangi bir şekilde kasılmam. Şimdi W L T P'ye gelecek olursak dört yüz yirmi dokuza beş yüz seksen altı kilometrelik bir menzilimiz bulunuyor. Şimdi beş yüz seksen altı şehir içerisinde alabileceğiniz W L T P'deki max değer. dört yüz yirmi dokuzda şehirler arasında alabileceğiniz W L T P'nin size verdiği değer. Bu şekilde bir W L T P menzilimiz var ama ben size benim de sizin de rahatlıkla kullanabileceğiniz, hani Tarık ben bundan daha az gördüm diyemeyeceğiniz rakamları verdim. Hani rahat rahat bu rakamları görürsünüz. Hızlı da kullansanız, tempolu da kullansanız bu yani ortalama bir insanın kullanışında bunu rahatlıkla görür. Tabii ben elektrikli kullanıyorum, biraz daha dikkat edeyim derseniz orası ayrı. Ki bak ben hala spor moddayım. Dün de spor modda kullandım. Daha önce de spor modda kullandım. Siz benden her türlü daha üstünü görürsünüz. Ona ben eminim. Şimdi buradaki ekranlarımızda L C D. L C D bilgi panelimizin ölçüsü de on iki nokta üç inç. Yine gösterge ekranımızda on iki nokta üç inç. Toplamda yirmi dört nokta altı inçlik yekpare bir ekranımız bulunuyor. Sadece şurada ufak böyle bir çentiğimiz var. Orada bir siyah ekranımız var. Orası dokunmatik bir tuş değil. Geçebilirsin abla. Ama şu an gerçekten caddede camları yarım açıp şu sunroof'u açmamak çok zor. Gerçekten sunroof bu arabada o kadar güzel gözüküyor ki yani ben bak ciddi söylüyorum, bir de bak bu size verdiğim menzillerde ben sürekli klimayı da açık tuttum. Yani cam tavan açık, klima açık. Öyle söyleyeyim size. Neden? Abi o cam tavan açık olması lazım. Ve şu an eğer ki çekimde bağlayabileceğim farklı bir yer olmuş olsaydı emin olun ben şu an cam tavanım açık bir şekilde geziyordum. Çünkü çok güzel ya. Çok güzel gözüküyor. İnanılmaz geniş. Dışarıdan çok hoş duruyor. O havayı ufak böyle içimizde var. Genciz işte, oluyor yani. Bir hoş gözüküyor ekstra. Bu araçta şarj hızımız üç yüz elli K W ile on sekiz dakikada, elli K W ile yaklaşık elli sekiz dakika civarında sürüyor. Sizin ortalama Türkiye'de alabileceğiniz K W yaklaşık seksen doksan civarlarında İstanbul'da seksen doksan civarlarında gezersiniz. Aynen, özel bir araştırma yapmadan. Bu da ne demek? elli sekiz değil de işte elli K V'da elli sekiz dakikaysa siz de yaklaşık otuz beş kırk dakika civarlarında aracınızın şarjını doldurabilirsiniz. Bu da bu değere tekabül ediyor aslında. Araç bu arada gerçekten çok sessiz. Yalıtım olarak da gerçekten beğendim. Hani yüksek süratlerde de aracın yalıtımını beğendim. Süspansiyon kalitesini beğendim. Araç yere yakın olduğu için çok aerodinamik gerçekten de. Bu aerodinamisini çok sevdim. Ya güzel, anladın mı? Bir yol arabasını hissediyorsun. Ben şunu söylüyorum zaten. S U V ile uzun yol değil abi. S U V ile uzun yol yapmak aslında zor bir şey. Çünkü aerodinamisi zor. Altından rüzgar geçiyor. İnanılmaz bir yüksekliği var. Ağırlık merkezi çok yukarıda. Ama bu otomobiller, sedan otomobiller öyle değil. Hele ki Ioniq altı özelinde böyle bir aerodinami yapısının üzerine yolu yap- yapıştırıyor, anladın mı? Nasıl denir bunu? Argo tabir kullanmak istemiyorum da yolu yarıyor denir mesela. Yola yapışıyor falan denir. Yani yolun hakimi sensin. Rahat bir şekilde uzayabiliyorsun araçla. Maksimum süratimiz de yüz seksen kilometre olarak söylenmiş. Ben yüz seksen görmedim, açık söyleyeyim. Hani maksimum süratini görmedim ama size yorumlarda bekliyor olacağım. Siz bana maksimum bu araçla kaç gördüğünüzü, kullanıcı yorumları da genelde sizden geldiği için maksimum siz kaç gördünüz onu sizden bekliyorum. Büyük ihtimalle limitör vardır zaten. Aracın eminim gücü yeter ama o limitör yüzünden pek devam ettirmezler. Çünkü batarya yüksek süratlerde çok fazla ısınıyor ve bu ısınması da bataryaya zarar veriyor. Bu zarar vermemesi için limitör koyuluyor. Belli bir ısıda sabit olarak korunmuş oluyor. Araçta bu arada bin sekiz yüz elli kilogramlık bir ağırlığımız bulunuyor. Bu gerçekten de aslında az bir ağırlık. Çünkü D segment bir araçtan bahsediyoruz. Ama bunun da sebebi şey, yani elli üç K W'lık bir lityum iyon bataryanın olması. elli üç değil de biraz altmış beşlere falan çıkmış olsaydı hem menzilimiz çok iyi olurdu ama hem de orada işte ağırlığımız biraz daha artardı. O zaman da işte yakıt tüketiminde bak on altı nokta sekize düştük hemen. Gerçekten ben tempolu kullandığımı söyleyebilirim. Bak şunu da size son olarak şunu söyleyeyim. Siz bu araçla şehir içerisinde dediğim gibi üç yüz elli dört yüze kadar giderseniz uzun yolda da Bolu'ya kadar rahat gidersiniz. iki yüz elli kilometre falan uzun yolda görürsünüz. Onu yani tekrar söylemiş olayım ben size. Bu klima açık, spor mod falan filan görürsünüz abi. Çok abanmadığınız sürece görürsünüz büyük ihtimalle. Araçta altı adet hoparlör var. Ortalamanın dediğim gibi bir tık daha üzerinde bulunuyor kalitesi. Şimdi aracın fiyatına da gelecek olursak bu kadar şeyden bahsetmişken bir milyon yedi yüz seksen yedi bin liralık bir şu an kampanyalı olarak fiyat listesi bulunuyor. Kredi kampanyaları aya bağlı olarak değiştiği için onunla ilgili herhangi bir yorumda bulunmak istemiyorum. Çünkü bu videoyu sonra izlediğiniz zaman ya böyle bir şey var yok gibi bir düşünceye kapılmayın. Bazen oluyor, bazen kaldırılıyor. Mesela Ioniq beşin makyajsız versiyonunda üç yüz bin lira sıfır faiz kredi indirimi vardı. Sonrasında işte yeni yıla gelindiğinde ellerindeki makyajsız Ioniq beş sayısı bittiğinde bu kredi kampanyası da kaldırıldı. Yani bu tarz şeyler olduğu için genel olarak aslında benim size tavsiyem takip etmeniz. Bayilerle sürekli iletişimde olmanız tavsiyem olur. Araçta torpidomuza bu arada dikkat çekmek istiyorum. Torpidoya bak. Çekmece. <laughs> Bildiğin komodin gibi bir çekmecemiz var. Direkt kucağına doğru geliyor ama insanı rahatsız etmiyor. Çünkü o kavisi var. Dize tam denk gelmiyor yani, onu söyleyeyim. Bak şu şekilde çektin, kapattın.
Güzel. Bunu beğendim. Araçta üç yüz altmış derece kameramız bulunmuyor. Sadece arka kameramız bulunuyor. Arka kameranın netliğini beğenmedim ama arka kameranın gece performansını çok beğendim. Hani gündüz o kadar okey değil ama gece inanılmaz güzel gösteriyor. İnanılmaz aydınlık falan gösteriyor. Buna bayıldım ben, açık söyleyeyim. Araçta her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Her şeye bir seçenek koymuşlar. Tamamen inanılmaz kişiselleştirebileceğiniz bir otomobil ama hafızalı koltuk yok. Sol ön sürücü koltuğu elektrikli. Sağ ön yolcu koltuğu da manuel olarak kullanılmış. Bak mesela burada uyarı alabiliyorsun. Sürücüye arka koltuğun dolu olduğu uyarısı. Şimdi bu ne demek? Benim şu an arka koltuğumda eşyalarım var. Bunu seçtiğim zaman arka koltukta eşyam varken ben araçtan inip giderken bana uyarı verecek. Dur diyor, arabada arka koltukta eşyalarını unuttun diyor. Aynı şekilde kablosuz şarjda telefonunu unuttuğun zaman şarj ünitesinde diyor telefonum var diyor, unuttun diyor. Ya çok güzel şeyler bunlar. Benim çok hoşuma gidiyor yani, beni çok tatmin ediyor açıkçası. Ve evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, birazdan çıkacak kartlardan da diğer videoları izlemeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz de mutlu bana. Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.